Herkese yeni videodan selamlar dostlar. Bugün niye uzun süredir video atamıyorumu ve bu motorun ABS ışığı yanıyordu ya, onu çözdüm. Mod değişmiyordu, ABS ışığı yanıyordu. Eski videolarımı izleyenler bilir. Veya bu sorunu yaşayanlar varsa onu anlatacağım. Öncelikle ben Çorum'da üniversite okuyorum. Üniversiteye geleceğim zaman iyice arttı. Normalde bu kadar çok olmuyordu. Abi işte böyle oldu, mod değişmiyor. Mod değişse dahi mod şey olarak da değişmiyor. Hani 115'i geçmiyor urban modda. Race modda normalde geçmesi gerekiyor. 159'da kesiciye giriyor normalde. Yusuf'u düşünüyorum da arkamda çocuk gözüküyor. Neyse işte bunu öncelikle buradaki Çorum'daki iki tane servise götürdüm. TVS'nin servisi, motor TVS zaten. Motoru TVS'nin servisine götürdüm. Abi yemin ederim var ya, ikisi de yapamadı. Biri diyor ki motoru bırakman lazım. Biri diyor ki kablodan olmuş, yaptım diyor. Tam gideceğim 3 kilometre gidiyorum gitmiyorum. Adam tekrardan ABS ışığı yanıyor abi. Ondan sonra Kayseri'ye götürdüm mecburiyetten. O da yaptı, o da yaptı. Bak anlatıyorum, onu da anlatıyorum. Adam yaptı. Tamam dedi kardeşim dedi, çok basit işmiş, bunu nasıl yapamadılar dedi. Tamam abi dedim, Allah razı olsun dedim. Yine 3-4 kilometre gittim gitmedim. Bozuldu, tekrar götürdüm. Ondan sonra tamam dedi, hallettim bu sefer dedi. Yine kablodan olmuş dedi, yaptığım yer bozulmuş yine dedi. Tamam abi, ona da eyvallah dedik. Ondan sonra tamam dedi, hallettim dedi. Eve gittim. Ondan sonra üniversiteye gelmek için tekrardan çıktım. Tam geleceğim, Kayseri'den çıkacağım. Motoru yine ABS ışığını yaktı. Sonra götürdüm, abi dedim Allah kitap Kur'an nimet aşkına <laughs> şu motoru çöz artık. İğrenç bir şey ya. ABS ışığı yanıyor, motor ışığı yanıyor. Allah'a emanet yaşıyoruz yani. Neyse onu da götürdüm. Ondan sonra dedi kardeşim dedi, bu motorun dedi elektrik aksamı değişecek, motor beyni değişecek. 2-3 hafta unut motorunu. Tamam dedim, çözeceksen çöz artık da yani bitsin. Neyse çözdü işte o da. Allah razı olsun kendinden. Bir sorun yaşadım mı? Tamam, onu da halletti. Tamam dedim. Her şey çok güzel. Geldim motoru aldım. Aramadılar tabii. Ben aradım. Kardeşim diyor, aradım ya ben senin motorunu, gel al dedi diye diyor. Abi diyorum aramadın diyorum. Ha diyor, unutmuşum diyor. Çizgi atmışlar.
Neyse işte. Çizgilere bak. Onu da yaptırdık, götürdük işte. Tekrardan eve gittim, motor tekliyor böyle, şöyle oluyor bak. Böyle oluyor gaz vereceğim zaman, gitmiyor motor. Tekrardan götürdüm. Bunun diyor enjeksiyonu diyor arızalı diyor, onu da değiştirmemiz lazım diyor. Götürdüm enjeksiyonu değiştir, tamam dedim. 1-2 hafta sürer dedi. Üçüncü gün ara dedi, konuşalım dedi. Aradım. Kardeşim diyor motorun hazır diyor, bir tane kablosu çıkmıştı diyor. Abicim kurban olduğumu yarattıkları, beni arasanıza siz niye böyle yapıyorsunuz ya? Hani ismini vermeyeceğim gittiğin yerin de. Ha güzeller yine oraya götüreceğim motora bir şey olsa. Neyse öylelikle çözdük de sonunda videoda atabileceğim. Yani kışın da sürerim ben. Kışın da motor sürmeyi seviyorum zaten. Öyle işte. Şimdi de önünde Yusuf var. Hem bu olayı aydınlatayım hem de video çekeyim diye video çektim. Sonunda her şeyimiz çözüldü çok şükür. Nazar değiyor abi, nazar. Bunların hepsi nazardan oluyor. Eski motorum be, ah lan. Dün baya şey, hatta dün değil ya. Çorum'a geldim 250. Dün de 100 kilometre yaptım, 350 kilometre. Hiçbir sorun yaşamadık. Çorum'a kadar normal geldim. Dün de bir yeri gezdik arkadaşlar. İki kişi artçıyla. Öyle işte, sonunda çözdük. Kurtuldum sonunda. Neyse benden bu kadar. Şöyle durayım. Çözdük işte. İnşallah başka bir sıkıntı çıkarmazsa yapacağız. Plakaya blur atmak zor. Motorda bu durumda şu an. Şuraları mor yapmayı düşünüyorum olursa. Zaten çok şu an takipçim, sıkı takipçim bir Tuana diye bir kardeşimiz var. Her video yorum yapıyor. Allah razı olsun. Şu an ismini de geçirmek istedim. Sıkı takipçilerimin ismi duracak abi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.